Bir ortamda saygı duyulacak hale nasıl geliriz bundan bahsedeceğim. Öyle ki bir yeteneğin oluşması için onunla ilgili kavramın doğru oturması gerekiyor arkadaşlar. Mesela saygı kavramını biraz inceleyelim isterseniz. Saygı koruyucu bir kavram aslında. Nasıl koruyucu? Bir şişe gibi düşünün. İçindekini koruyor. İçinde sevgi varsa sevgiyi koruyor. İçinde itibar varsa itibarını koruyor. Birinden hoşlanmadığın halde sevmesen de saygı duyabiliyorsun. Birilerinin ne düşündüğünü aslında düşünmek bu anlamda söz konusu itibarınsa, başkalarının düşüncesi itibarına ilgiliyse o zaman önemli oluyor. Peki neleri yaparsak sayılırız ve bu nasıl artıyor, nasıl düşüyor? Bugün bundan bahsedeceğim. Kişisel gelişimde gerçekleri öğrenmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Birisi size saygı duymuyorsa iki şey vardır bana göre. Birincisi şu, sizi henüz yeterince tanımamıştır. Kendinizi yeterince iyi tanıtmamışsınızdır. Bir çevrede cesurca, cesaretli bir şekilde kendimizi bazen tanıtmayabiliriz. İşte bu çok önemli bir noktadır. Gerçekten karşındaki kişiye kendini iyi tanıttın mı? Seni bilmiyor olabilir. Birçok şeyi başarmış, birçok şeyi yapmış olabilirsin. Ama bununla ilgili senin bilgini, senin yeteneklerini karşı tarafın da öğrenmesi gerekir ve bu yüzden de kendini tanıtıyor durumda olman gerekir. Geleneksel kişisel gelişimde hep şu vardır. Mütevazı ol. Mütevazı olmak iyidir. Şimdi mütevazı olmak bir erdemdir de eğer karşındaki kişi senin başarını bilmiyorsa, karşındaki kişi sende olanları bilmiyorsa, yani rüştünü ispat etmediysen mütevazı olmak iş hayatında, çevrende, hayatta kaybettirir. Mütevazı olmak ne zaman sana kazandırır? Rüştünü ispat etmişsindir, başarmışsındır. O zaman bu mütevazılık sana erdem olarak gelir. İnsanın mutlu olması kazanmasına ve başarmasına da bağlı olan bir şeydir. Ve aslında sen kişisel gelişim kitaplarında çok fazla böyle huzurlu bir şekilde mütevazı olmalıyım, ağırbaşlı olmalıyım. Bunları okuduğunda aslında o girişimcilik ruhunu bazen belki bir ortamda daha iddialı, daha meydan okuyucu bir şekilde o savaşçı ruhunu kaybetmeye başlayabilirsin. Yani senden daha az bilgili ama senden daha cesur olan biri senin önüne geçmiş olabilir. Kazanman gereken bir olayda, davada. O zaman sessiz bir şekilde, kendinden emin bir şekilde oturmanın da hiçbir anlamı olmaz arkadaşım. Mütevazılıkla iddia arasında bir denge kurmanız gerekir. Kanıtladığın zaman kendini mütevazı olmalısın. Eğer henüz o kanıtı oluşturmadıysan iddialı olmalısınız. Gerekiyorsa meydan okumalısınız. Bu sizi kibirli göstermez. Bu sizi güçlü gösterir ve insanlar güçlü olanlara çekilmeye eğilimlidir. Eğer yeteri kadar tanımıyorlarsa sizi, mütevazı oldukça pasif olarak algılamaya yatkın insanlar. İkinci gözlemim de şu benim. Tanıtırsın kendini, tanıyorlardır da seni. Ama burada saygı duymuyorlarsa işte burası önemlidir. Burada öğrenmeniz gereken bazı şeyler vardır. Hani saygı duymuyorsa nedenleri, şunları şunlardan dolayı insanlar saygı duyar ya da saygı duymaz. Bu şekilde basma kalıp bir şekilde doğruyu aramak sizi hedeften saptırır arkadaşlarım. Seni birileri bilmesine, tanımasına rağmen saygı duymuyorsa Senin doğru bildiğin şeyler yanlış olabilir. Ya da bir şeyleri doğru sanarak yanlış bir şeyler yapıyor olabilirsin. Ya da bildiğin tekniğin ya da davranışın yanlıştır. İşte konu kendine geldiği zaman burada iki şeye dikkat etmelisiniz. Birincisi, sana birileri saygısız ya da birileri istemediğin gibi hadsizce davranıyorsa burada birinci nokta kendinle ilişkine bir bakmalısın. Kendinle bir empati kurmalısın. Bana bu neden böyle davranıyor demeden önce. İkinci nokta, dürüst bir şekilde dışarıdan kendine bakmalısın. Kendini bir izlemelisin. Yaptığın şeyler neler? Objektif bir şekilde üçüncü bir gözden bunları bir değerlendirmen gerekiyor. Sen yalan mı söylüyorsun? Yoksa arkadaşlarını sadece kendi çıkarın için manipüle etmeye çalışıyorsun? Ya da arkadaşlarınla bir ortamda oturduğunda karşı cinsleri rahatsız edecek böyle yaklaşımlarda mı bulunuyorsun? Ya da birileriyle konuşurken kendi arkadaşlarının arkasından kötü mü konuşuyorsun? Hep dışarıdan onay alıp kolayca insanlar seni istediği yöne yönlendirebiliyor mu? Her şeyden kolayca mı etkileniyorsun yoksa ve bunu birileri farkına varıp görüyor mu? Arkadaşlarının dur demesine, sınırına saygı duyuyor musun? Yoksa onları baskılıyor musun? Senin kendi sınırların var mı? Sana birileri geldiği zaman sınır koyabiliyor musun? Kendi içinde tutarsız davranışlar mı sergiliyorsun? Zamanını sevdiklerine adaletsiz bir şekilde mi dağıtıyorsun? Bakın bu örnekleri çoğaltabiliriz. Ben burada ne kadar madde sayarsam da sayayım, bu maddeleri oluşturacak olan sizsiniz aslında. Madde sizsiniz aslında arkadaşlarım. Bakın yeni bir slogan oluşturduk. O yüzden kendinize şöyle bir dışarıdan bakın ve gerçekten saygı kazanmak istiyorsan ve saygıyı istediğin gibi alamıyorsan bir kendine bir öz değerlendirme yapman burada çok önemli. Bunlar temel şeylerdir ama bunlar arttırılabilir de. Dolayısıyla burada benim madde söylememden ziyade kendinde olan şeyleri fark etmen, yeteri kadar saygı alamıyorsan bunu fark edip bunun nedeni üzerinde senin düşünmen ve kendi gerçeğini bulman çok çok daha önemli. Bu sebeplerden biri de olabilir ya da başka şey de olabilir. Bu yüzden bunları bir değerlendirin. Başkalarının iyi ya da kötü sana nasıl davranacağını arkadaşım, sen kendi davranışlarınla onlara öğretiyorsun. Çünkü ilişkilerimiz bir döngüsel gerçekleşiyor. Ben karşı tarafa nasıl davranıyorsam aslında karşı tarafta bir etki bırakıyorum ve o etkiyle o da bana bir tepki vermeye başlıyor. Dolayısıyla her zaman dönüp dolaşıp ben nasıl bir etkileşimde bulunuyorum ve nasıl tepki veriyorum, bunu gözlemlememiz gerekiyor. Evet, düşüncelerin, fikirlerin ifade etmeye değerli olabilir ama dikkat etmen gerekiyor. Değerli bulduğun düşünceler, ifadeler aynı zamanda ne kadar doğru ve gerçekten de bunu hem ifade etmeye değer bir şekilde ifade etmelisin, kendini saymalısın öncelikle ve bunların da yaptığın şeylerin de doğru olduğuna güvenmelisin, doğru olduğundan emin olmalısın. İşte böyle olduğunda insanlar da sana daha fazla saygı duymaya başlar.